Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte basketbol arena oynayacağız. Bildiğiniz gibi kafa topu yapınca yani Masamo'nun diye biliyorum. Yaptığı basketbol oyunu ben oynadım, sevdim. Size de göstermek istedim. Tabii ki takımın ismini soruyorsanız Beşiktaş ve ligde birinciyim 1745 taraftarla kolej liginde. Şimdi bakın maç böyle seçiliyor. Şimdi bakalım. Evet. Onun da 3 karakteri, benim de 3 karakterim var. Arkadaşlar çok iyi oynadığımı söylemiyorum. Bazen kaybediyorum, bazen şey yapıyorum. Bunda da özel güçler var her zamanki gibi. Video çekerken oynayamıyorum ya ben. Ya heyecandan ya. Ya ama o kadar enerjin olursa olur. Hehehe, üçlük atarım ben de öyle. Ben de öyle üçlük atmak istiyorum. Hayır. Ay kafamı karıştırdı. Kafamı karıştırdı. Kafamı karıştırdı. Kafamı karıştırdı. Kafa karıştırma oğlum. Kafayı karıştırma. Ya senin ben ne yapayım ya? Seni ben ne yapayım? Ya böyle atarım. Öyle onluk gibi. On olurum işte. Ben de öyle. Haha, 13 oldum. Daha fazla basketbol arena videosu gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun arkadaşlar. Bir smaç ve işte bu. Happy. Aslında arkadaşlar oyuncuların ismi kafa topunun ilk verdiği oyuncularla aynı. Mesela kafa topunun ilk verdiği oyuncu şu an Jack mesela kafa topunun verdiği ilk oyuncu. Bu da Jack. Mesela onun ismi de Jack. Şu an benim karşımda olanın ismi de Jack. Evet. 11'e 0 yenilirken şimdi 10-23'e 11 kazanıyorum ve süre bitmek üzere. Bir 6 saniye ve biz kazandık. Beşiktaş. BFK'nin ne olduğunu bilmiyorum. Senin galibiyet serini öyle sıfıra düşürürüm kardeşim. 25'e 11 yendim. Oo, sandık geldi. Hemen sandık açalım arkadaşlar.
Hemen şeye dönelim. Sezonunu boş ver bunu. Kafa topuyla aynı teklifler geliyor. Ona bakarsak da aynı teklif aynı şey ya. Ya her şey Brawl Pass'ten çalmış mı ne ya? Sezon bileti diyorlar ona da. Bizde de Brawl Pass diyorlar ya. Ya şuna bak. Sezon bileti kaç? 27 lira. Adamlar sezon bileti alıyor. Biz alamıyoruz ya. Allah Allah ya. Allah Allah ya. Ayakkabıya yaklaştım. O ayakkabıyı kime giydirsem acaba? Bundan mı? Tadya. Bak Tadya. O kız olan ilk gelen. Jack. Bu da Ronnie. Evet. Burada efsaneviye süperstar diyorlar ve böyle geliştirince mesela Ronnie böyle değildi. Ronnie'nin ilk hali farklıydı. Hadi Ronnie böyle kalsın. Tadya bir, ikinci ve üçüncü hali ve Jack. Bakın Jack. İkinci hali ve üçüncü hali burada. Bize bir Mike gelecek, bir gelmiyor bu Mike. Bakın pro oyuncu, pro. Bakın kartı habire geliyor bana. Hemen maçımıza başlayalım. Birincilikten düşmeyelim. Arkadaşlar Türkiye'yi temsil eden iki takım var. Birisi üçüncü, birisi birinci. Birisi ben mi? Birinci. Kolej liginde. İdel. İdel. Bak ben birinciyim İdel. Bak bunun da pesi var. Bunun da pes diyorum ben de. Ben de pes diyorum arkadaşlar. Pes yani pes. Arkadaşım pes. Pes pes ya. Pes bildiğin pes. Bana ne ya? Haçaçu, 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 çu, dimeçu, diçu, çi. Şarkıya bağlarken ben. Şarkıya bağladım ben de. Hayır, hayır. Smaç başıma basacağım bana ne, ben üçlük atacağım öyle. Öyle. Hayır, hayır, hayır. Hayır ikilik, benim üçlük atmam lazım. Hayır ikilik. Aa, it oğlu it. Ben alacağım lan o topu. Ben alacağım lan o topu. <laughs> Kaybediyoruz.
Yani öyle deneme. Kendini deneme arkadaşım. Kendini deneme. Kendini deneme. Kendisini deniyorlar, kendine bak. Kendinizi denemeyin. <laughs> Allah'ınızı seviyorum. Kendinizi denemeyin, denemeyin. Kendilerini deneye deneye duruyorlar. Aha, üçlük attım. Aha. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Hadi. Vallahi giriyordu o. İşte smaç. Ha, buradan üçlük atalım oraya. Aha. Ne oldu? Ne oldu kardeş? Üzüldün mü? Ağla ağla. <laughs> Ben de böyle rakipli oyuncular olunca ya ben böyle oyunlarda hep böyle ağla kudur bir şeyler yapıyorum. Anlamıyorum bendeki bu şey ya. Bak ben liderim, tamam mı? Ben Türkiye'nin temsilcisiyim. Biraz saygı kardeşim. Şuna bak. Almışsınız bedava pesi. Bedava pesle oynuyorsunuz. Allah Allah. Sıradaki maç. Arkadaşlar önceden dediğim gibi daha fazla basketbol arena daha fazla basketbol arena videosu gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Biz kolej ligdeyiz, onlar başka ligde. Allah'ım. Çok... Hayır. Ya. Çok yukarı atmayın arkadaşım bak. Çok yukarıdan atınca yetişemiyoruz. İşte ikilik geldi. Tut tut. Hadi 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 bak. Üçlük atarım. Ne yapacaksın? He? Ne yapacaksın? Üçlük atarım. He? Kapak oldu mu sana? Sana bir kapak oldu mu sana sen? Sana bir kapak. <laughs> Sana bir ya ben kapak diye. Aa bakın arkadaşlar, Ronnie'nin ilk hali bu. Ronnie'nin ilk hali, adam geliştirmemiş. Ben ne yapabilirim? Bak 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 bak. Seni ben buradan ne yapabilirim? Öyle çalarım. Aha. Kaybetmek istemiyorum. Hayır. Arkadaşlar. Hayır. Hayır. Basket atmama izin veremem.
İşte böyle 18, 19 18 yenerim hayır, kaybederim. Hayır, 8 saniye hemen bunu atarsam yes, ben kazanırım. Hop, hop. Kesinlikle kazandım. Ya böyle anca üçlük atması gerek. Üçlüyü de atamadı. Evet, kazandık arkadaşlar. 9 dakika olmuş lan videoyu çekelim. Ya, neyse arkadaşlar. Basketbol arena videomuzun sonuna geldik. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bu arada durun bir dakika. Bay bay değil. Bay bay değil. Son bir sandığı açalım da öyle. Sandık geldi sürpriz. Yine mi? Yine mi? Aha, L ne ya? Şimdi arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.